Koronavirüs salgınında sağlıkçılar son derece büyük özveriyle çalışıyorlar ve hepimiz onları kutluyoruz. Ama sağlıkçılar yanında yedi gün yirmi dört saat çalışmak zorunda olan marketçiler var, fırıncılar var ve en önemlisi her gün evlerimize, resmi kurumlara gelen P T T dağıtıcılarımız var. Hiç kimse P T T dağıtıcılarının durumunu sormuyor. P T T dağıtıcısı arkadaşlarımız Şubat'tan itibaren hiç ara vermeden çalıştılar. Mesleklerinin gereği olarak her bir eve, her bir iş yerine, her bir resmi daireye girdiler. Ama bakanlık onlarla ilgili koronavirüs önlemlerini almadı. Ben Haziran ayında ilk kez Ulaştırma Bakanlığı'na sordum. Postanede görevli arkadaşlarımızdan kaç tanesi koronavirüse yakalandı, kaç tanesi vefat etti, yaşamını yitirdi, ne gibi önlemler alıyorsunuz? Ve daha sonra yine otuz Eylül tarihinde aynı soruları genişleterek sordum. Bir cevap geldi. Diyorlar ki Sayın Bakan, dokuz yüz yetmiş beş korona vakamız var postane çalışanlarından. Ama bakıyoruz ki gerçek rakamlar böyle değil. İktidarın korona rakamlarını hep düşük gösterip bir başarı hikayesi yaratma sevdasına Ulaştırma Bakanı da katılmış. KESK'e bağlı Habersan Sendikası'nın günlük verilerine göre bin altı yüz kırk bir, hatta belki bu sayı daha fazla P T T emekçisi kardeşimiz koronavirüse yakalandı. Biz P T T emekçisi kardeşlerimizin yedi gün yirmi dört saat çalıştırılıp postanenin kar amacı güderek emekçilerin, posta emekçilerinin sırtından bir başarı hikayesi yazmasını istemiyoruz. Aynı zamanda P T T'de aynı işi yapan, farklı maaşı alan arkadaşlarımız var. Bunların eşit işe eşit ücret alması gerekiyor. K P S S ile postaneye giren, P T T'ye giren ve fakat hala hizmet akdiyle çalışan arkadaşlarımızın kadroya alınması gerekiyor. Ve neredeyse bir buçuk yıldır kurum içi yükselme sınavı yapılmıyor postanede. Arkadaşlarımız bunu bekliyor. Biz evlerimize her gün gelen, iş yerlerimize her gün gelen, resmi kurumlara her gün giden, haber taşıyan, kargo hizmeti veren postacı, postacı kardeşlerimizin de özellikle koronavirüsünden korunması gerektiğini ve P T T'nin bunun için bütün önlemleri alması gerektiğini söylüyoruz. Gerekli testler yapılmalı, gerekli tüm ekipman verilmeli, postacı kardeşlerimiz gerektiği kadar dinlendirilmeli ve gerekirse karantina koşulları tam olarak onlar için de uygulanmalıdır.